Merhaba arkadaşlar. Fiil kiplerinde anlam kayması konusuna devam ediyoruz. Yazmayan arkadaşlar için bu videoyu çekme gereği duyduk. İkinci olarak defterinize başlığı atmışsınız zaten. Görülen geçmiş zaman kipinde anlam kayması. Görülen geçmiş zaman kipinde anlam kayması. İlk olarak bir, şimdiki zaman anlamı verir. Yani şimdiki zaman anlamında kullanılır. Yani bu demektir ki görülen geçmiş zaman eki d, d, t, t, du, dü, t, tu, tü eklerinin şimdiki zaman anlamını vermesi. Bunu günlük hayatta çeşitli cümlelerde kullanıyoruz. Mesela örnek, evladım kime baktınız? Kime baktınız derken soru işareti. Burada dili geçmiş zaman eki kullanılmış. D, T, T kullanılmış. Yani yor ekini getirirsek bunun anlamında bir değişiklik olmaz. Kime bakıyorsunuz? Ya da kimi aradınız? Bunun biçimi, biçim, şimdiki zaman, pardon, biçimi, görülen geçmiş, anlamı şimdiki zaman. Yani t eki burada yor ekinin yerine kullanılmış. Bazen birilerine seslendiğimiz zaman da bekle, geldim, geldim. Acelesi vardır, sizi çağırıyordur. Siz de dersiniz ki bekle, geldim, geldim. Yani burada da d, d eki geliyorum, geliyorum.
Biçimi görülen geçmiş, görülen geçmiş zaman, anlamı şimdiki zaman. Bunu çoğu zaman e, şeyde de kullanıyoruz. Mesela eve misafir geldiği zaman hoş geldiniz. Misafir şimdi geldi. Burada da yor eki yerine kullanılmış. D D eki. Aynı yukarıdaki gibi yazabilirsiniz. Görülen geçmiş zaman, şimdiki zaman. Ya da sonradan anladığınız bir konu için diyebilirsiniz ki ha şimdi anladım. Anladım. Şimdi anladım diyorsunuz. Anladım dediğiniz zaman yani şimdi adı üstünde şimdiki zaman zarfı var. Anlıyorum. Biçimi görülen geçmiş, anlamı şimdiki zaman. Ya da birine dersiniz ki anlamadım, ne demez, ne dediniz? Anlamadım. Mırıldanıyordur. Siz de duymazsınız, tam olarak duymadığınız zaman anlamadım. Ne diyorsunuz? Ne dediniz? Bunun da biçimi şimdiki zaman, şey biçimi görülen geçmiş, anlamı şimdiki zaman. Ne diyorsunuz? Anlamadım, anlamıyorum, anlamıyorum anlamında kullanılmış. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefa getirdiniz gibi örnekleri de ekleyebilirsiniz. Şimdi bu videoyu sonlandıralım, sonra yüklemesi zor oluyor.